Hepinize merhabalar. Görevimiz muhtemelen bu dünyadaki en önemli ağaç olan gördüğünüz bu pembe ağacı korumak. Peki kimlerden koruyacağız biz bu pembe ağacı? İnsanlardan koruyacağız. Tam yani roller değişti gibi böyle. Peki nasıl koruyacağız derseniz de bu gördüğünüz ahtapot gibi şeyle koruyacağız. Böyle ağaçlarımız var. Bu ağaçları dikiyoruz ve bu ağaçlara saldırıyor bu insanlar, gelen insanlar keç, kesmek için. E, niye koymuyor? Ve biz de o arada onların kafasına güm diye indireceğiz. Az sonra görürsünüz zaten. Gayet güzel bir oyun. Ayrıca ücretsiz Steam'de. Yani şu an siz de indirip gidip oynayabilirsiniz istiyorsanız. Evet, bu şekilde her tarafı kaplıyorum ve hani oduncular aradan kaçmasın. Sadece buna saldırsınlar. Dediğim gibi amacımız bu ortadaki büyük ağacı korumak. Şunu da şey yapalım. Ve sonuncuyu da şuraya koyalım. Ve gösteri başlasın bakalım. Birinci dalga. Gördüğünüz gibi böyle küçük küçük salak oduncular geliyor. Biz de onlara böyle güm diye tentacle'la indiriyoruz yani. Türkçesini bilmiyorum. Ve burada yerde gördüğünüz gibi şeyler var. Onlar da bize ağaç veriyor. İnsanlardansa para düşüyor öldürdüğümüzde. Ve perfect bir skorla ilk wave'i tamamladık. E, paramız hiçbir şeye yetmiyor şu an. O yüzden sadece ağaç koyacağım. Sağ alt, sol altta paramı görebilirsiniz bu arada. Dalga iki başlasın bakalım. Bu sefer biraz daha zorlanacağız. Mesela çok yakında durmak gerekiyor. Ee, şey, ahtapotumuz aşırı yavaş. O yüzden e, ne yapmamız gerekiyor? Bizim hızlandıran bir fazladan bacak almamız gerekiyor. Evet, değişik biliyorum. Kulağa da değişik geliyor. Ama öyle. Uzaylımız böyle yani. Hayır, içeri gitti. Hayır. Adam kendini kahraman sanıyor. <laughs> Şunları ver bak. Onlar oraya saldırsın. Ben şunları toplayayım. Ve perfect skorla tekrardan bitirdik. E şimdi bir şeyler alacak paramız var. Aiko Tree'yi alabiliyorum ve normal beş tane ağaç alabiliyorum. Ben Walking Tentacle alacağım. Yani bu bizim yürümemizi hızlandıran fazladan bir bacak aldım. Gördüğünüz gibi bacağım fazlalaştı. Ve başka bir şey alamıyorum sanırım şu an. Şunu bir değiştirdim. Evet, bir de Attack Spear alıyorum. Bu da e, ekstra bacak ekleyecek. Bakın. Gördüğünüz gibi yeşil bir bacak ekledi ve bu bacak da az sonra ne yapıyor zaten görürsünüz. Şu şekilde araları doldurdum ve üçüncü wave'deyiz dalgada. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde saplıyor ekstradan ki gayet güzel bir özellik. Şöyle. Bunları da alalım. Ağaçlar lazım çünkü. Aynen.
Ve çok fazla geliyorlar bu sefer. Bunları da çok yavaş topluyoruz. O yüzden sıkıntı. Gel bakayım. İçeri girmiştin. Salak. Ana ağaca gidip vurabilirdi ama arkasındakine vurmayı seçti. Bir tane kendi başına, ben şunu bir Aa, alamadım. Gördüğünüz gibi çok yavaş gittiğimizden dolayı alamıyorum. Var mı başka? Yok. Savaş alanında tek kalmış be Yiğido. Hadi güle güle. Ha evet, şu an en sevdiğim ağaç geldi. Apple tree, yani elma ağacı. Ne yaptığını az sonra görürsünüz zaten. Şöyle aralara yerleştirelim. Göstereceğim. Aldık bakalım. O bir şey daha alabiliyoruz. Ok almayacağım. Bir de attack spear aldım. Gördüğünüz gibi artık renk renk olduk böyle. Ve şimdi dördüncü dalgada bakalım, görelim ne yapıyormuş. Gördüğünüz gibi bam diye kafalarına vuruyor böyle. Abi ağaç kesenlere acıma yok. Ben diyeyim. Ve gördüğünüz üzere elma ağaçları ateş ediyor. Belki fark etmemişsinizdir ama. O, dur şunu alayım. Burada bir tane kalmış gariban. Gelin bakayım buraya ve tamamdır. Elma ağacı aldım. Elma ağacı gerçekten güzel. Ve elma ağacının atış, e, hızını, hız değil de daha fazla ateş edecek artık elma ağacı. Hadi bakalım. Böyle aralara serpiştireceğim elma ağacı. Arka tamam, arka tarafı neredeyse tamamen kapattık ve beşinci dalgaya başlıyoruz. Şuradan başlayalım. Evet, artık bir tane değil üç tane atıyorlar sanırsam. Önceden bir mi atıyorlardı gerçi emin değilim ama. Gelin bakayım şöyle. Ve çok çabuk bir şekilde tamamladık. Bayağı fazla ağacımız da oldu. Buradan bu elma ağaçlarının bir kez daha güçlendireceğim. Ve çok güzel bir şey yok. O yüzden bitiriyorum. Ve Walking Tentacle geldi. Bir tane daha e, gördüğünüz gibi bacak ekledik diyelim. Bir de silindir ağacı varmış.
Neyse, bir de şu ağaçtan aldık bakalım. Kare değişik bir şey, ne yapıyor bu ben bilmiyorum. Hemen bir bakayım. O iki tane hızlı bir mermi atıyormuş ve etrafındaki ağaçların mermi atma sayılarını çoğaltıyormuş. Yani biz mesela burada elma ağacı koyduk. Yanına da bundan koyduk bir tane. Elma ağacını da etkileyecek yani. Çok yani dedim. Bu taraf tamamen elma ağacı yapmak istedim. Niye bilmiyorum. Biraz kafam rahat olsun. O tarafa çok bakmayayım ben. Neredeyse tamamen bitirdik bu çemberimizi. altıncı dalgada. Rahat takılacağım. Ön taraf mahvoldu zaten. Bir kişi bile yaklaşamamış o tarafa. Ben sadece topluyorum artık, hani yapacağım hiçbir şey yok başka. Şu canlarını toplayayım. Oo. O bak, bu çok sıkıntı. Evet, biraz hani risk alacağım ama bu Gaia diye bir ağaç yok. Ne olduğunu bilmiyorum ama aldım. Ee, ne çıkacak artık beraber göreceğiz ve e, bu çember neredeyse tamam. Artık yeni bir çember açacağız. Onu da şöyle göstereyim. Ha, tamam değilmiş. Ve gördüğünüz üzere ekstra bir çemberimiz açıldı. Şimdi aslında ben arkadaki ağaçlara e, elma ağacı ekmek, onların önünde önüne de e, normal ağaç koymak istiyorum. O yüzden hiç ağaç ekmeden başladım. İnşallah sıkıntı olmaz. Yalnız o kadar güçlü olmuş ki bizim yaptığımız şey, e, hiç ya yok edemediler bile. O yüzden planım pek işe yaramayacak sanırsam. Ve e, bu aldığım yeteneğin ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Gaia ne bilmiyorum. Şimdi şöyle yapmayı düşünüyorum. Bir tane mavi olandan, bir tane elma ağacı, bir tane de normal ağaç koyacağım. Yani şöyle. Koyar mısın? İkinci çemberde neredeyse doldurduk ve beklediğimden uzun do- sürdü bunu doldurması. Sırayla yapmak. Bundan sonra random atacağım galiba. Evet, elma ağacının gücünü bir kez arttırıyoruz. beş tane de elma ağacı aldım. Şunu alacaktım, bunu almayı unuttum. Neyse, sağlık olsun. Hadi başlatalım sekizinci bölümü.
Gördüğünüz gibi bu mavi ağaçlar bayağı iş yapıyor sanırsam. Oyun kasmaya başladı, o kadar iş yapıyorlar. Ve oha, bitti. Çüş, bu kadar mıydı? Kolaydı. yedi yüz altmış dört liramız var, ne alsak acaba? Şu neymiş çok merak ettim. beş silindir ağacı ekle diyor. Ne oldu? Bu mavisine mi ekledi? Ne yaptı? Ben silindir ağacı diye bir şey yoktu o yüzden. Hani bir tane saldırı şeyi aldım. Bunlar deniyorum ne olduğunu. Ee, neyse onu almayacağım. Riske girmeyeyim. Buradan bu çam ağaçlar... Aa, çam ağacımız yok ki bizim. O zaman dursun şimdilik. Elma ağaçlarının hızını arttırıyorum. Bu bölümü de böyle bitirelim bakalım. dokuzuncu bölüm. E, sniper gibi bir şey gelmiş ha. Aa, ben ağaç eklemeyi unuttum. Neyse sıkıntı olmadı. <laughs> otuz dokuz, kırk üç tane elma ağacımız var. otuz üç tane mavi ve otuz bir tane de normal ağacımız var. Ee, bu para da yedi yüz dokuz oldu. Ne yapsam ben bu parayla? Bütün ağaçların dayanıklılığını yüzde on arttırıyorum. Shop'u yeniledim. Ağaçların saldırısını yüzde on arttırıyor. Sanırsam bunu alacağım. Aldım gitti. Şunları da bir dizelim bakalım. Allah Allah. Elma ağacıyla dolduracağım her tarafı. C tuşuna basınca böyle boş olan yerleri görebiliyorsunuz. Ama doldurmuyor. Evet, bir tane daha çemberimiz açıldı. Aynı hizayla, e, tekrardan aynı şekilde dolduracağım bakalım buraları.
Bütün her tarafı doldurdum ama yeni bir çember açılmadı galiba. Ee, sonuna geldik artık. O boss, boss geliyor. Bu ne? Araba gö-, araba göndermişler. Altta canını görebilirsiniz. O ulan uçtu. Nereye gidiyor lan? Ha, şey taraf değiştirmiş. <laughs> Hani yok. Yine mi uçtu? E, çok kolaymış lan. Aa, dünyayı kurtardık. üç yüz on ağaç büyüttüm ve yedi yüz yetmiş iki tane insan öldürdüm. Vay be. Ve iki tane, üç tane de yeni bölüm açtık. O zaman ben bu bölümü burada bitireyim. Bilmiyorum kısa mı oldu, ne kadar oldu ama, e, beğenirseniz devamını getireyim. E, izlediğiniz için teşekkürler o zaman. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu ahtapot da size böyle bir selam versin.